Niye çağırıyorsun? Ayıp ediyorsun.
Abi çiftlerini durduramıyor.
Durdurma abi. Sen de aç.
Çiftlerini durduramıyor.
Dur dur bak durdurmayacaksın, açacaksın.
Ne zaman anlatırken meşgul oluyorum, açamıyorum ben. Harbi.
Ne zaman anahtar alıştırdı yere oturalım.
Aşkım yine bir soğuk buldum ben kendime.
Bunda da aga ben evdeyim, İbo ara ara Enes Ronaldo.
Bizim bu hafta o eski park Cennet
Dün aradık bununla dedim. Aga İbo ile Enes şöminenin bırak ne dedi.
Baba gel, balıklara bakman lazım.
Sigara mı yaktın lan?
Balkonda unuttum babaanne. Evet, şöminenin önündeydi.
Ya şeyin garibim burnu duruyor. Anne bir tanesi saklanmış.
Neyse Emre'ye söyle çıkarır dışarı. Nasıl olsa çıkar.
Anne gel, bir tanesi saklanmış.
Geliyorum.
Biz görmemişiz.
Abi orada bir sürü balık var.
<laughs> Evet biliyorum.
Göremezsin.
Evet. Hemen oltayı alın gelin.
Gel gel anne. Bak gel.
Ne yapacaksın?
Bak şurada saklanmış.
Oltayı al gel oltayı.
Her şey olsun mu burada?
Aa bak.
<laughs> Bir anne bir tanesi de şunun arkasına saklanmış.
Ben anlamam abi.
Ketçap, mayonez, turşu.
Olsun. Bak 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 bak.
Acı olmayacak değil mi? Acı.
Saklanmış oraya.
Cennet arabanın arkasında şey var. Olta hemen al gel.
Ya. <laughs>
Hemen hemen oltayı al gel. Kaçmaz bunlar. Bakın her yerde biz balığımızı tutarız.
Kafayı kırık hareket oldu.
Değil mi canlar? Merhaba deyin.
Aynayı kırmam hakkında ne diyorsun?
Merhaba.
Aynayı kırdım. Ya ben onu soracaktım.
Senin cinsin ne yavrum? Yeniyor musun? Zehirli misin? Anlat bakayım.
Aga ayaklık açık sandım.
Ya şuna bakın.
Söyle. Bak senin tipin bozuk. Zehirli gibisin.
Ayaklık açık sandım.
Değil mi Cennet?
Bıraktım.
Bakayım.
Bunun tipi bozuk, biraz zehirliye benziyor.
Bence de.
Bayırda
Asıl şu
Evin önünde mi oluyor?
evin önündeki bayırda.
saklanana bakın.
Bizim sitenin kapısı kapalı, demir kapı.
Korkma, korkma. Bir şey yapmayacağım be. Şaka yaptım be.
Onu açmak için bayıra koydum motoru.
Kaçıyor beni görünce. Vallahi şaka yaptım.
Sonra şey yaptım, bir baktım motorun ayaklığı açık yere.
Anne bu da bizi görünce kaçıyor.
<laughs> Neredeymiş o?
Ben de yere düştüm motorun üstüne.
Aa bak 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 bak. Korkma.
Yere yattım, babamlar balkondan bakıyor, çağırıyorlar beni.
<laughs>
Ha orada onun eşi var bak.
Oğlum diyor, sen evin önünde böyle
Ha,
Aa,
kim bilir neler yapıyorsun falan.
bak eşi var.
çok büyük bu ya.
Ama meraklı da bir taraftan. Merhaba.
Dedi.
Merhaba küçük.
Az önce bahsettiklerimin hepsi şakaydı. Sen ciddiye alma, tamam mı?
Bugün aldım parçalı.
Ya.
Sen ciddi.
<laughs>
Vallahi getirmeyeceğim oltayı.
Yani aynasını görmüyor musun?
He, onu attım.
Tamam, tutmayacağım karını, tamam.
Vallahi onu attım.
Bak.
Tutmayacağım.
Ya
Zaten sökecektim de şey oldu.
Söz veriyorum.
Bahane mi?
çok tatlı.
Abi
Abi.
gerçek.
Ne bakıyor?
Şunun güzelliğine bak.
Yok.
Yavrum nasıl güzel bakıyor.
Ay, anne bir tanesi. Bir tanesi de şunun arkasına saklanmış.
Nerede?
Gözü gözüküyor bak.
Aha yakaladık.
Otobüste.
<laughs> Yakaladık.
<laughs>
Ee, son düşüşün olur mesela.
Yakaladık.
Ya şu da bir türlü çıkmıyor ya.
sekiz veya dokuz bu.
O bak. Bu erkek.
Lan
Yok be şimdi.
O dişi saklanıyor. Erkek de onu koruyor.
olduğu yer
Bak ayrılmıyor yanından.
Ha, o yüzden mi?
Evet.
Abi niye öyle var?
Allah'ım ya.
hep ayaklık
<laughs>
Yok be nerede
açık sanıyorum adam boyum yetmedi.
Merhaba sarı güzellik.
Olur abi.
Ama bugün Efe'nin Tamam.
Bak bu da buradan bakıyor.
Efe'ne düşmedi.
Bak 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 bak. Gördük seni.
Bu anlatsana. Nasıl?
Allah'ım ya, şunun tipine bakın.
Seni gördük seni. Bak bak. Sizi yedi sizi.
Ay Ali Sevinç'in
Anne her yerde balık buluyorsun.
Buluruz. Çekiyor. Kızım seviyoruz da çekiyor.
Daha sonra şimdi
Sen nereden burada değil ya?
İçi de bu
Burada.
Mükemmel balıklar. Çok tatlılar.
Allah'a mı?
Ama çakmak.